Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator X oynayacağız ama niye buralardayım bilmiyorsun çünkü sizden biraz daha kastım, siz başka bir zamanda kastım. Bu videoyu izliyorsanız alttaki linkten bana arkadaşlık atıp benim oynamak Pet Simulator X'e girer misiniz? Size pet dağıtacağım. Bakın. Bak şunları dağıtacağım size. Şu taktıklarımı dağıtmayacağım. Çünkü onları ben emekle kazandım. Yani şuradaki açtığım şeylerle dağıtacağım. İsterseniz birlikte kasalım birazcık. Uhu. Bir şey söyleyeyim mi? Size. Hadi. Ben bir tane pet aldım. En yüksek eğitim Gold Horse. 9.9 milyar. 9.9 milyar. Evet, şimdi bu peti çok zor aldım. Ama niye bununla konuşacağız ki? Şuradan şey yapalım. Bura neresi lan? Ben hiç girmedim. Bir gireyim mi? Make. Dark Matter mı? Neyse. 6 milyar. Ne yapacağız? Şunu yapalım. Petler çok hızlı gidiyor lan. Petler benden daha hızlı gidiyor yemin ederim. Bir sürü paramız oldu. Ben o kadar da güçlü petlerim yok.
Bonus verdi bize. Sizle gidip size fantezi dünyasına gidelim. Oradaki petlerden de açalım. Size onlardan da dağıtacağım. Çok fantazi coin'im var. Önce şundan açalım. Golden Angel Dog çıktı. Yine Hell'den de açalım. O zaman Golden Hell'den açalım. Hakikaten iyi tatlılar. Bunu koydum. Ne vereceğim? Hiçbir şey, ben onu istemiyorum. Bye. Bakalım. Bunlar da iyidir arkadaşlar. Siz arkadaşlık atmayı unutmayın. Bay bay.